Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Meltem TURUNC. 19 Haziran 2022, yani dün gerçekleşen YDS sınavında çıkan 15 sorunun analizini yapacağım şimdi. Cevaplara nasıl ulaşırdık? Sınav nasıldı? Bence aslında ilk yorumumu söyleyeyim. Sınav çok kolay değildi. Daha normalde YDS sınavı var ya, bunun bir üst düzeyi. Ben ona benzettim. Yani liseden çıkmış öğrencinin çok da yapabileceği bir sınav gibi gelmedi bana. Zor geldi ki senelerdir standardını koruyor. Burada böyle yeni yeni kelimeler gördüm. Çok da yaygın olmayan kelimeler eklemiş. Bence bundan bir 60 falan yapan iyidir. Hemen bakalım şıklarımıza. Fairly accurate meteorological blah blah are often made by looking at the shape of clouds and watching how they change. Oldukça doğru meteorolojik nokta noktalar genellikle nasıl yapılır diyor. İşte bulutların şekline bakarak ve onların nasıl değiştiğini izleyerek. Oldukça doğru. Burada önemli olan kelime meteorolojik ne olabilir? Tahmin olabilir. Buradan tahmini, prediction'ı biliyorsak doğru şıkka ulaşırız. Cevabımız Bursa. Causes, sebepler, spekülasyonlar, inclusion, include'dan içermekten geliyor. İçte, iç, expansion, genişleme, dahil gibi. Şunun inclusion'ın anlamı. Burada hiçbiri olmuyor. Diğer kelimelere baktığımızda prediction, tahmin, hava tahmini doğru şık Bursa. İkinci sorumuza geçtik. The food industry, yiyecek industry, encompass içermek anlamında hangi işi içeren? Üretim, paketleme, hazırlama, servis yiyecekleri ve içecekleri, meşrubatları bize yiyecek tedariği getirir. Which is, şimdi bu tedarikle ilgili bir açıklama yapacak. Bu tedarik nasıldır? Yan tarafta bana readily available diyor. Hazır bir şekilde mevcut olan ve ne olan bu yiyecekler nasıl olabilir? Buna benzer bir şey gelmesi gerekiyor. Deceive, aldatıcı, abundant, bol, bol ve hazır burada olabilir. Bu bana bu yiyecek endüstrisi bana bunu sağlıyor. Yiyecek tedariğini bol bir şekilde, hazır bir şekilde sağlıyor. Olur Bursa. Obsolete, bu old, eski anlamında çok da karşılaşılan bir kelime değil. Futile, boş, beyhude demek. Implicit, ima. O yüzden cevabımız Bursa. Şıklar zor, kelimeler zor ama cevap olan şık zor değil. Ama bu biraz insanı tabii paniğe Kaptırır. Although children's literature is intended, şimdi çocuk edebiyatı neye yönelir diyor? For children. Çocuk edebiyatı olduğu için çocuğa yöneliktir. Ama büyükler de sever. Aklıma Küçük Prens geldi. Çocuklara mı yazılmış, büyüklere mi yazılmış? Tartışılır. It's more accurate to view such texts as having dual audiences of children and adults. Şimdi buradaki şıklarda sıkı bir şekilde, öncelikle canlı bir şekilde, allegedly, sözüm ona sözde, divisively bölücü bir şekilde. Çocuk edebiyatı öncelikle yani primary school var ya, ilkokul, ilk olarak çocuklara yöneliktir aslında. Yani asıl amacı budur anlamına geliyor. Cevabımız yine B. Dördüncü sorumuza geldik. As their pregnancy nokta nokta oldukça, hamilelik nokta nokta oldukça birçok kadının ne olurmuş? Nefesi kesilir. Increasing the short of breath because of their effect, the hormone progesterone hormonunun merkezi nefes alma sistemindeki etkisinden dolayı hamilelik ilerledikçe demiş, sebebini açıklamış. Biz de burada önemli olan şey hamileliğin ilerlemesinden bahsediyor. Burada ilerlemek anlamı progresses var. Cevabımız yine Bursa olacak. Bu da biz normalde ne biliyorduk? ÖSYM'de üst üste 4 şık olmaz diye biliyorduk. Üst üste 4 tane B geldi. Kafa karıştırıcı olan bu aslında. Demek ki geliyormuş. Bir şey öğrendik. Ben gelmez diye biliyordum. Yine cevap B. Expand genişlemek anlamında hamilelik genişlemek, persuade ikna etmek, differ değişmek, boost da yine artmak anlamında da yükselmek, artmak hamilelik için kullanılmaz. Hamilelik ilerler, progress olur. Bursa cevabımız o yüzden. 5. World War the Second was a catastrophic event that was by far the most deadly and destructive war in human history as it raged on for almost 6 years in Europe and the death of millions of civilians. Şimdi burada iki tane cümle var. İlk başta İkinci Dünya Savaşı şu ana kadar en ölümcül ve yıkıcı olan savaştı insan tarihinde, katastrofik diyor. Ve as it is raged on for almost 6 years in Europe ve çünkü sebebini açıklamış. 6 yıl boyunca devam etmiş Avrupa'da ve birçok sivilin, vatandaşın ölmesine, milyonlarca sivilin ölümüne ne olmuş olabilir? Sebep olmuş olabilir. O yüzden Sonuçlanmış olabilir. Bakalım. Result in, evet, sonuçlanmak. Result da oradan geliyor. In'le kullanılır. Cevabımız Adana olacak. Stem from bir şeyden türemek, take over üstlenmek, turn into dönüşmek, amount to bu da çok fazla karşılaşmadığımız bir idiom, şey amount to anlamına gelmek. 6. The Louvre Museum in Paris, which, şimdi Louvre Museum'un açıklamasını yaptı burada. 1793 dediği için, tam tarih verdiği için benim gözüm ne arayacak? Geçmiş zaman arayacak. Aynı zamanda Louvre Museum 1793'te displayed the Royal Art Collection, Royal Art Collection'ı display show anlamında gösterdi. Gösterdi derken Louvre Museum which 1970'te ha, göstermek için diyor. Kurulmak var burada zaten şıklarda. Kendi kendine kurmayacağı için kuruldu. Zaten bir pasif yapı arayacağım ve geçmiş zaman arayacağım. E'de was founded, kuruldu. Bunu göstermek için. Has grown throughout the years. Yıllar boyunca da büyüdü. Devam etti, gelişti. As subsequent rulers, işte ardıl hükümdarlar increase the size of the collection. Bu şeyin, koleksiyonun ebatını büyüttü diyor. Burada benim için önemli olan kısım Edirne'deki pasif, geçmiş zaman. Burada da throughout bana bunun devam ettiğini gösteriyor. Present perfect. Evet. Geldik 7'ye. There's so much traffic in the air at any one time in many parts of the world that precautions to prevent probable collision. Muhtemel çarpmaları engellemek için önlemler almak fiili var burada. Alınmalı, alınırdı, alınabilir, alınabilirdi gibi bir anlam. Herhangi bir zamanda dünyanın birçok yerinde hava trafiği var, vardı. Bakalım. Had been, bir kere burada tense uyumsuzluğu var. Olmuştu, alınabilir. Has been oluyor, alınabilirdi. Oldu, alınabilirdi, alınmıştı gibi. Is, şimdi burada şu andaki bir zamandan bahsediyor olabilir. Şu an dünyada hava trafiği var ve önlemler alınmalı. Cevabımız Denizli olacak. Hava trafiği olacak, alınırdı, olmadı.
Evet, cevabımız ne oldu? Denizli, evet. 8. Of all the planets, tüm gezegenlerden Güneş. Şimdi Earth is the only, şimdi neyi? Güneşi çevreleyen tüm gezegenlerden Dünya tek with an atmosphere, atmosferi olan ve bu atmosferin de yeterince oksijen ve doğru yaşamayı destekleyecek doğru ısıyı desteklediği yer dünyadır diyor. Güneşi çevreleyen bütün gezegenlerden. Normalde geniş zamanda kurulur ve biz burada ne kullanırız? Relative clause kullanırız. Burada bir reduction, yani relative clause'da kısaltmaya gitmiş. Bunu kullanacağız. O yüzden ing, ing takısı arayacağız. Which surrounds'tur normalde. Ben bunu kısalttığımda videolarımda da vardı. Which'le which'i atıyorum. Surround'da da ing takısı, ing takısı ekliyorum. Geniş zaman olduğu için. B şıkkında hemen beni yine götürüyor. A olmaz. Bu geçmiş zaman anlamı veriyor. Şu to'ları da eledim. It surrounds the sun. Güneşi çevreleyen bütün gezegenlerden. Dünya, şimdi yaşamı desteklemek için anlamında da to kullandım. Cevabım Bursa. Bursa ne kadar çok çıkmış. Bu da bir şey yani. Yani sıkıntı sınavda ben öğrenci olarak üst üste hani emin olmadan işaretlesem bir tanesini kesin değiştirirdim. The Tokyo Yokohama is the largest urban concentration area in the world and 70% of Japan's population live the Pacific coast stretching Tokyo and Kyushu. Şimdi hiçbir şey bilmesem bile and ile bağladığı için burada between ararım ben. Bakalım ama anlamına. Tokyo Yokohama dünyadaki en geniş, konsantre, yoğun şeydir, şehirdir. Ve %70'i, Japonya nüfusunun %70'i Pasifik Tokyo ile Kyushu arasında uzanan Pasifik kıyısı boyunca yaşıyor. Nerede yaşadığını söylemiş. Kıyı dediği için along uygun. And dediği için de between Tokyo ve Kyushu arasında uzanan uygun, cevabım Edirne. Diğerlerine baktığım zaman arasında at, coast, in, towards, through, among arasında E şıkkı uygun. Organisms compete, compete, competition biliyorsunuz yarışmak. Ne için yarışıyor organizmalar? Existence, varoluş için. And only survive ve sadece, şimdi burası ayrı bir cümle, iki ayrı cümle. Hangisi uyar buna bir bakalım.
Bursa'da ben zaten söylerken bile için dedim. Bursa'da varlık için organizmalar savaşır, varlığının savaşır, turu boyunca, about hakkında bunlar hiç olmuyor zaten. İkinci taraf da önemli tabii. Survive to pass on their genes. Evet, genlerini bir sonraki jenerasyona geçirmek için if they are well adapted, eğer belirli bir çevrede iyi bir uyum sağlarlarsa, çevrede dediğim için de belirli bir çevrede dediği için in kullanırım. In a particular environment, belirli bir çevrede olarak kullanılır. Cevap yine Bursa. Keşke bu kadar Bursa üst üste gelmeseydi. Ama böyle yapmışlar. Diğer sorumuza bakalım. Vitamin C cannot prevent us from getting. Bakın arkadaşlar, bunu defalarca söylüyorum, sürekli söylüyorum. ÖSYM while'ı çok seviyor. Gıcık bir şekilde cevap da yine Bursa. While bir tarafta, ben bununla ilgili videoda çektim, çok fazla çektim. Her sınavda da çıkıyor. Bir taraf artı bir taraf eksi. Olumlu olumsuzu bulduğumuz, yakaladığımız zaman while kullanacağız. While bağlacını arayacak gözümüz. Since sebep sonuç bildiriyor. Because anlamında, until e kadar, as long as süresince, if de eğer şart bildiriyor. While zıtlık bağlacı. Şimdi vitamin C diyor ki cannot prevent us from getting sick. Hasta olmaktan bizi C vitamini engelleyemez. Bir çalışma yapılmış 2017'de, bize gösterdi diyor. Yüksek dozda vitamin C alımı can reduce, azaltabilir the duration of a cold by 17%. %17 C vitamini alımı hastalığı kalmasının süresini azaltabilir. Şimdi bir tarafta engelleyemez diyor, bir tarafta azaltabilir diyor. O yüzden birbirine zıt. Böyle yapıyorken, yani bizi hasta olmaktan engelleyemiyorken bir taraftan da iyi bir tarafı var, artısı var diyor. Böyle de yapabiliyor. O yüzden cevabımız Bursa. Geldik 12. sorumuza. We often consider the word fluid to apply only to liquids, gases are also demiş. Şimdi biz genellikle fluid kelimesi deyince sıvılar gelir aklımıza diyor, likitler. Aynen. Gases aynı zamanda gazlar da fluid olurmuş fizikte. Yani onlar da fluid olarak geçermiş gazlar. Since they behave similarly in many situations. Birçok durumda aynı şekilde davrandıkları için, aynı tepkimeyi gösterdiği için diyebiliriz fizik terimi olarak. Evet, bakalım.
Burada ne var? Bir zıtlık var. Biz böyle bilmemize rağmen fizikte ikisi de aynı tepkimeyi, aynı davranışı gösterir diyor. O yüzden cevabımız Ceyhan. Çünkü olmaz. In order that için, by the time böyle olduğu zaman, provided that de şart bildiriyor. If gibi bu koşul sağlandığında olmuyor. Cevabımız Ceyhan. Son iki sorumuz çözümleyelim. Diğer sorular sonraya kalsın. Knows for certain but it's believed. Şimdi bir taraf yine zıtlık var. Bu tarafta hiç kimse bilmiyor ya da herkes biliyor da olabilir. Bakalım. But it is believed, ama inanılıyor ki. Demek ki bir taraf olumlu, bir taraf olumsuz olacak. Bu tarafta inanılıyor diye olumlu bir cümle kurduğu için neye inanılıyormuş ona da bakalım. Bilim adamları uyku esnasında beynin organizes, organize olduğu, bilgileri proses, işlediği ve bilgileri sakladığı, ürettiği hafıza, işte beynin çalıştığını söylüyor diyor bilim adamları. Knows for certain. Şimdi burada inanılıyorsa bu tarafta da bilinmiyor. Olumlu bir cümle yapısı kurulduğu için anyone yerine no one daha uygun. No one knows for certain. Kimse tam olarak bilmese de birçok bilim adamı buna inanıyor. Yine cevap Bursa. Someone, biri, anyone, herhangi biri, one knows for certain. Kişi kesin biliyor ama inanılıyor. Olmaz. Another da önce bir şey olması gerekiyor. Sonra another, the other, diğeri diye kullanamaz. O yüzden cevap Bursa. 14. soru. After a supernova. Süpernova'nın ne olduğunu bilmeyebilirsiniz ama okuduğunuz zaman bir yıldız, bir oluşum olduğu anlaşılır. The inner remnant of the star. Yıldızın evet içteki kalıntısıymış. Continues to collapse. Zaten açıklamasını yapıyor. Çökmeye devam ediyor. Alçalma. Depending on its size, which depends'in kısaltılışı var burada. Reduction. Yani neye göre değişir diyor bu çöküş. Onun ebatına göre it will, onun ebatına göre değişirken it will form, biçimlenecek, oluşacak. Ne oluşacak? A neutron star, a black hole. Şimdi burada bu süpernova'nın ebatına göre ya bir nötron yıldıza ya da bir kara deliğe dönüşecek. İkisinden biri olduğu için anlam olarak either uygun oluyor burada. Bana cevabım Adana. Either a neutron star or a black hole. Where the collapse has become unstable. İşte ki bu kara delikte çökme Ne? Has become unstoppable, durdurulamaz olur diyor. Such öyle, as as kadar, so that öyle ki kalıbı, just as tam da böyle gibi olmadı. Bunlar Adana uygun. Leaders from Athens, Mexico City, Paris and Madrid have recently announced that diesel vehicles will be banned in their cities from 2025. Pollution concerns. Şimdi Atina, Meksika şehrinde, Paris ve Madrid'de son zamanlarda dizel araçların kullanımının liderler yasaklanacağını açıkladı 2025'ten dedi. Pollution concern, şimdi dizel yakıt diyor. Burada da kirlilik endişelerinden dolayı olabilir. Bir sebepten dolayı yasaklanır. In spite of kirliliğe rağmen yasaklandı olmak. Except for hariç anlamında. Along with olmaz bununla birlikte. By means of aracılığıyla, due to'den dolayı, işte burada benim aradığım kirlilikten dolayı yasaklanacağını, yani kirlilikle ilgili endişelerden dolayı yasaklanacağını söyledi. Cevabımız Ceyhan. Sorularımızı analiz ettik. Bence liseden çıkmış bir öğrenci için kendi çabalarıyla veya dershaneye giderek hazırlanan bir öğrenci için bir tık zor olmuş. Çünkü yıllarca işin içinde olanlar bile bir durup düşünüyor. Şıklara ulaşmak kolay. Yani bazı kelimeler bana ayrıntı geldi. İlk defa ÖSYM'nin sorduğu kelimeler var. Ama o cevaplar o kelimeler değil. En azından hani mesela ilk hava tahminindeki gibi cuk oturuyor. Yani precaution zor bir kelime değil. Bu işin içinde olan da bunu bilmeli. Sıkıntı üst üste B şıkkı çok fazla gelmiş. B şıkkı hala devam ediyor var. Diğer sorulara da baktım. Şimdilik bu kadar yeterli. Arkadaşlar emeklerinizin inşallah karşılığını alırsınız. Hepinize geçmiş olsun. Beni takip etmeye devam edin.